Arkadaşlar herkese merhaba, ben Samet Aktaş. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hayırdan. <laughs> Hayırlı Ramazanlar dilerim. <clears throat> Yaklaşık 2 gün önce falan bir buzağımız doğum yaptı. Hatta bir önceki videoda köpekleri gezdirirken saat işte biri falan buldu. Öyle diyeyim ki o anda tesadüfen ahıra girince ineğin doğum yapmaya başladığını gördüm. Her işte de bir hayır vardır işte. Çok belirtisi yok. Doğum yaptığını gördüm. Doğum da biraz zor oldu açıkçası. Çünkü buzağı kilitlenmişti içeride. Şu bacakları ve kafa hafif böyle yan dönmüş. İnek de sancıyı bırakmıştı. Sancılanmayı. Şimdi bir inek de sancıyı bıraktım isterse 10 kişi o buzağı çeksin çekemez yani. İneğin oradaki sancılanması çok önemli. Destek vermesi çok önemli. <clears throat> Neyse ki arkadaşlar öyle işte. Yaklaşık saat işte 2'yi 3'ü falan buldu gece. Öyle de daha video çekmedim. Eve gittim. Gittik. Sabah da ufaktan bir çektim buzağları. Arada farklı bir video vardı. İşte şimdi bunu hazırladım. Bunları şey yapalım. Yüzüm gözüm zaten yanmış şeyden, soğuktan. De Ramazan. Bizim burada da iftara şu an saate bakayım. Ha, yaklaşık 40 dakika falan var. <laughs> 18 hafif geçiyor işte şey yapıyor. Okunur. 18.30'da mıydı o aralarda okunuyor. Siz bu videoyu benden sonra ertesi gün izleyeceksiniz. Bunların hepsi arkadaşlar tohum danası. Suni tohumlama. Montofon. Simental. Bu da simental melezini simental atmışız. Vallahi açıkçası bunların hangisi diş hangisi erkek onları bile bilmiyorum. Çok önemli değil. Buzağlar iyi olsun şey yapsın. Burası şöyle kurulamasın. Bir taraf kurularsanız orada zaten şey yaparlar. Bir de önlerinde sürekli yeşil temiz otu olsun. Buzağı da yani önemlidir. Şurada zaten su şeyimiz var. Su içecek yerler olsun. Üstünde havalandırmalar olsun. Gibi gibi. <laughs> Oyun alanları geniş. Şimdi bakalım ilerleyen zamanlarda yüksek bir ihtimal bunları artık biberon sistemine de geçireceğiz. <laughs> Tuhaf hayvanlar. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bundan sonra şey yaparsınız. Videoyu izlerseniz erkenden iftarınızı açarsınız. Şimdiden herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar ki ne zaman izlerse artık. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Nasıl oynuyor? Güle güle, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar burada ineğin suyu gelmişti. Suyu geldikten sonra da yaklaşık bir saatten fazla bir süre bekledik. Lakin inek sancıyı da bırakmıştı. Yani zorlandığını belirtiyordu. Biz de şey yaptık, müdahale etmek zorundaydık. Şimdi ilk müdahale olarak yani buzağının ters mi düz mü doğru bir şekilde gelip gelmediğini kontrol ettik bu şekilde. Burada da buzağının ayağına ip bağlıyorum. Bu tamamen önlem amaçlı. Arkadaşlar orada uğraşmamız ve yaptığımız masaj sonucunda inek tekrardan sancılanmaya başladı. Yani bu uyarı yaptık aslında. Burada yaptığımız işlem ise tamamen tecrübeye dayalı bir şey. Buzağı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir buzağda sıkışma olmuş. Tamam mı? Bu ineğin diğer tarafa yatması gerekiyor aslında. Bak tam inek kalkarken bu aslında bir fırsattır. Hemen diğer tarafa yatırmaya çalışıyorum. Bak kalkmasına izin vermeden. Gördüğünüz gibi. Şimdi buzağı aslında bu tarafa yattığı için alttan yukarı gelen temasla düzlenmiş oluyor.
Ne amacı neymiş? Ne? Gel. Emdirdin mi bunları? Pişt, pişt, pişt. Ne haber? Gel, gel, gel. Gel. Ne oldu? <laughs> Şerefsiz.